Seni çok arayacağım. Zor olacak yokluğuna alışmak, çok ihtiyacım olduğu şu anlarda. Sen olmayacaksın. Saçlarını başka kentin rüzgarları dağıtacak. Kıskanacağım o rüzgarları. Geçen günler saat gibi gelecek sana. Oysa ben, oysa ben asırları bekleyeceğim. Bırakacaksın kendini haşin dalgalara. Zor da olsa bensiz eğlenebileceksin. Oysa ben, oysa ben her geçen güne bir çizik atacağım dolu gözlerle. Geleceğin yollara bakacağım.